Ne o kaptan? Biraz tedirgin gördüm seni. Hayırdır? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Ana ne olur, ne olur beni öldürmeyin. Benim çoluğum çocuğum var.
Ulan madem çoluğun çocuğun var, çoluğu çocuğu zehirlemeyeceğim lan. Kalk lan.
Sen bir de kaptan mısın lan? Ha? Şerefsiz.
Bize gemiyle limanın adını vereceksin.
Bilmiyorum.
Bana bak kaptan. Para uğruna satılan en ucuz şey insanlıktır ki sen onu Ertan'a satmış bulunuyorsun. Şimdi bize geminin adını vereceksin. Sonra da malı hangi limana indireceklerini söyleyeceksin. Ben de seni çoluğuna çocuğuna bağışlayacağım, anladın mı?